Arkadaşlar bizlerle birlikte ee, şu Nesquik'lerden kolye yapacağız. Ben yamını tamamlamıştım.
Üçüncü günüm oldu, kaza geçirdim. Beni bir günde bıraktı.
Şimdi iğnemiz nerede bakalım. Şöyle bir tane kırmızı iğne.
Yengemiz tarlalar çok pişmanım arkadaşlar.
Şu anda şuna başladım.
Ben kabul etmiyorum.
Ne olur yalvarırım.
Şunu yapıyorum.
Yeter.
Bundan sonra öbür gelin barışalım.
Şöyle delikler açıyorum.
Barışmayacağım seninle.
Bu sorunu çözelim.
Barışmayacağım.
Şuradan bir delik açtım, onu bulayım.
Seni mutlu eden bir gelişme olmuş. Senin istediğin gibi mi tıraş olmuş?
Şurada, şurada bir yerde. Heh.
Ne bileyim ben
Buldum şu anda. Soktum deliği.
Evet, özür dilerim. Ben affedeceğim karımı diyor. Aynen abla.
Şöyle.
Ayrılalım, sonra barışacağım.
Ama bunu birazcık açmam lazım.
Bundan sonra hepiniz böyle unuttunuz.
İplikler içerisine geçireceğim.
Bir barışmak istiyorum, bir barışmak istemiyorum diyor. Bu saatten sonra Anlaşmalı boşanalım.
Böyle daha çok deneyler için abone olun.
Paramı da altınlarımı da isterim diyor ya. Bak Gülizar.
Devamı gelecek bunun.
Altın altın yok. Paraya kabulüm dedim ben sana. Babam parasını alayım da kızını yine satarım diye gelmiş. Ben artık babamın yanına gidiyorum.
Birazdan video kapanırsa çok özür dilerim.
Ben babası yanına gidiyorum. on yıl çocuğun yanında mı olacaksın?
Çünkü videonun üç K saniyesi var.
Evet, istemişsin. Ablam oraya çıkıp babam beni para için satacak diyorsun ya.
Şöyle.
Biz niye çıkmadık oraya?
Şu anda bir tarafını çok açınca diğer tarafı çok açılmıyor.
O Şahin on beş yaşında bir çocuk.
O yüzden diğer tarafını alıyorum.
Çocuklar annem nerede diyor ya. O dört çocuğu düşün.
Tamam.
Çocukların paralarını ben çocukların yanına götürüyorum.
Şu anda bu biraz hazırlandı gibi.
Bu bu.
Ama şu diğer tarafını da açayım ki.
Sahip çıkarım diyor.
Çünkü diğer tarafı küçük gözüküyor.
Sizin neyiniz olacak Gülizar?
Bakın.
Karınız.
Siz görmüyorsunuz ama şöyle yaklaştırsam belki görürsünüz.
Niçin Gülizar'a yüzük taktı?
Bakın şurada biraz açık bir yer var.
Ne kızı olarak görecek? Birinin kızı olmak istiyorsan benim kızım ol.
Ben görüyorum kameradan.
En iyice ben sahip çıkarım sana. Ben bu bebeğin yanına gitmek istiyorum.
Şöyle.
Çünkü benim yanımda birinin gelini olamaz. Rüzgar gibi savrulacaksın. Bugün Bubo'da, yarın sosyal medyada tanıdığın başka bir yerde.
Düştü.
Tehdit varsa gidilecek yer Urfa'daki Bubo'nun evi değil. Tek yer Kılıçdaroğlu'nun evi.
Alayım.
Buradan da ısrar bulunuyor.
Düştü.
Lütfen Gülizar koruma altına alınsın.
Düştü vallahi düştü.
Çocuklarımın rızkını aldığı gibi seksen bin lira parayı Gülizar'la birlikte göndersin.
Şu anda zaman doldu gibi gözüküyor ama dolmadı.
on altınımı. Para bende mi? Para mara hiç bende bir şey yok. Yalan dolan.
Şu anda sizin üzerinizde Gülizar'ın parası var mı?
Birazdan yüzünüzü kapanırsa çok özür dilerim.
yirmi bin lira para var.
Yüzük aldık, küpe aldık, tamam mı? kırk iki para duruyor mu orada?
Yapan benim ablam. Kızım ne kadar para harcadık ben bilmiyorum.
Şuradan alayım.
Duruyor mu orada para?
Toplam kırk yedi milyar yüz milyon.
Tamam, hazırlanmış bile.
on altı bin lirasını arabaya verdi. kırk bir bin lira yüz T L kaldı.
Bir nerede diye bakıyorum.
Küpeyle yüzük alınmış, diğer paralar harcanmış.
Şuraya bir yere saklanmış.
Adam paradan yirmi bin lira para var. O parayı göndereceğim.
Alayım şunu.
Paraya da razı oldu. Bu on tane altın çıkarıyor ya. Götürdüğün elli bin lira da ortada yok.
Bu para buraya gelmemiş, yalan. Hatice almıştır.
Şu anda bakıyorum, evet açılmış.
Şu anda zan altında. Kaç para tutmuş küpe?
Şimdi aldım.
on iki bin lira. on iki bin lira tuttu.
Bunu sokmam için eldivenleri sanırım çıkarmam lazım.
yirmi dokuz bin lira. yirmi dokuz bin lira var mı sizde?
yirmi dokuz bin lira yok.
Çıkarmayayım, böyle sokayım.
yirmi bin lira küsür var.
Bu insan yapılan her şeyi çok rahatlıkla reddediyor.
Sokabilirsem. Çünkü iplik çok ip ince ya
Ben o kişinin söylediği sözlere itimat asla etmiyorum.
Hatice, Gülizar ve Bobo'yu paramı, altınlarımı getirsin net.
da kalın bilmiyorum. Anneannem verdi.
Net çocuklar rızkını kimse yiyemez. Ben altınımı ve paramı istiyorum.
Aa, çıktı, diğerleri de çıktı.
Hoş geldin Gülizar.
Arkadaşlar diğerleri de çıktı içinden. Aa, bir dakika, ben bir takıp videoyu durdurayım, takıp geliyorum.
Evin aldığı kararla
Evet arkadaşlar, şimdi ben bunun dördünü taktım. Şöyle. Şimdi bir tane daha takacağım. Tabii ki boynum olmayacağı için koluma takacağım. Ama eldivenleri boş vereceğim. Çünkü eldivenler daha zor oluyor. Hem eldivenler boyumu geçiyor. Hamle yapacağım böyle. Tam da ağzıma layık. Neyse, koluma takınca hamle yapacağım. Size fotoğrafını yollayacağım ben.
Bu duruma çok pişmansınız.
Şöyle.
Program bu özelliği farkında olmayan şeyler bir anda farkında oluyor.
Kolye dört tane. Şimdi bir tane daha yapacağım. O yüzden hızlıca, çünkü sürem bitiyor. Biraz daha yüzünüze kapanırsa çok özür dilerim.
Çok da dinleyemedim. Ee, söylediklerini dinledin mi?
Şimdi devam ediyorum. Çok kirlendi burası valla. Çünkü bunların tozları çok fena dökülüyor ama temizleyeceğim. Daha bu kadar var arkadaşlar. Ben videoyu kapatacağım. Bunları hepsini yapacağım ben. Sonra size fotoğrafı atacağım. Yani öyle yüzünüze kapatırsa çok özür dilerim. Devam edelim.
Tekrar bir resmini gelir misiniz lütfen?
Elime batarsa vallahi çok fena olur. Çünkü elim kanayabilir.
Şahin senin oğlun. Bu bu. Parayı neden göndermediniz ve ne zaman göndereceksiniz?
Şöyle.
Para bende mi? Para mara hiç bende bir şey yok. Yalan dolan. Ben parasını almış mıyım?
Sende para.
Bu para buraya gelmemiş, yalan. Ne almışım?
Taksici şu anda zan altında. İlk yayına bağlandığınızda parayı size teslim ettiğini söylediniz. Bunun görüntülerini de size izleteceğim. Gülizar ona kaç para teslim etmiş?
Toplam kırk yedi milyar, toplam kırk yedi milyar para getirmişti. altı bin lirasını taksiye vermiş, geri kalan parası duruyor.
Kaç para var şu anda tam olarak üstünde?
Bakmadı, şaka şaka.
kırk bir bin lira. kırk bir bin lira.
Sen de şu durumda kırk bir bin lira olması gerekiyor.
kırk bir bin lira bende yok ya.
Şurada bir, ay yanlış karıştırdım ya. Şurada bir abone butonu var. Onu like atın. Aşağıda beğenin.
Hoca geldi, ben durumu anlattım.
Abone olun. Aşağıda abone olun. Like atın. Ve kanalda ismini yazın. Herkesi videoma çıkaracağım.
Karakola gitseydiniz. Nikah kıyar. On beş yaşında.
Biraz hastayım.
yaşındasın. Karşındaki çocuk on beş yaşında.
Yani öyle.
Oğlumun yaşı ufak, bu oğlumun evlenme çağı değil ki pişman olmayayım.
Bu duruma çok pişmansınız.
Pişmanım.
Son günlerdir bir video atmıyorum. Çünkü e, ben normalde bu videolarımı anneannemin telefonundan çekiyorum. Ama anneme gittiğim için, yani anneme gittiğim için bazen, yani o yüzden annemle çekemiyorum. Ama anneannemle çekebiliyorum yani arkadaşlar.
Şimdi ben taksicinin de canlı yayına bağlanmasını istiyorum.
Böyle.
Çünkü Hem Bubo ve hem de Gülizar tarafından aslında üzerindeki parayı kendisini izinsiz polis suçlamasında bulunuyorsunuz değil mi Gülizar?
Ben sizinle konuşana kadar yani birazcık kırdım. Ama elime batardı, çok kötü oldum valla.
Yani parayı taksici almış olabilir mi?
Ne çıkaramayız. Neyse devam ediyorum.
Taksici almış olabilir mi parayı? Hayatım bir şeyi bil, bir şeyin bak farkında ol ve karar ver. Bırak yani buradaki evlilik bitebilir.
İğne burkuldu resmen.
Hayatında sahip çıkman gereken bazı şeyler var.
Bunu yapa yapa.
Onlara sahip çık.
Arkadaşlar birazdan video kapanacak.
Nasıl biriyle yazıştığında o duygunun arkasından kalkıp cesaret edip gidebiliyorsan tek başına artık ayaktasın değil mi?
Eminim. Ben bakmadan da yapıyorum.
Attığın her adımın, üzerinde bulunan her paranın, kalbindeki her şeyin arkasında olman lazım.
Bakın. Burası biraz açıldı şöyle. Bak biraz açıldı ama arkası hiç açılmadı.
Ben hani ilk gün bu sakinlik falan tamam beni etkiledi ama artık bundan sonra hani sen daha bilinçlisin, ne istediğini bilen birisin. Karar vermeni istiyorum. Sen şimdi isteğinle kalkıp oraya gidebilirsin. Onlar kalkıp seni davet edebilirler. Evim, evimizi açabilirler. Sen bunu isteyerek yapabilirsin. Buna saygım sonsuz. Ama onun on beş yaşındaki çocuğun yanına yaklaşamazsın. Der ki burada bir istismar söz konusuysa istismarcıyla küçüğü yan yana koymayın der devlet. Sen isteyebilirsin, koşa koşa da gidebilirsin. Artık bu Aile Bakanlığı'nın görevi. Mağdur edenle mağdur aynı yere gelir mi? Gelemez, kanunen gelmemesi gerekiyor. Başladığımız noktaya geri döndük.
Aynen.
Hasan aslında sen buraya hiç gelmeseydin Gülizar orada yaşamaya devam eder.
Hey testa bip bana testa bip bana testa.
Çekecek miydi onu bilmiyoruz işte. Sıkıntı orada zaten. Çekecek ihtimal ne kadar az ne kadar çok orasını bilmiyoruz abla zaten.
Hı?
Böyle şeyler daha önce başımıza geldi abla bizim. Yine ailemizde böyle bir sorun oldu.
Süre çok azaldı.
Yakın akrabamızda.
sekizde şu anda.
Bu olayın kötü olduğunu bildiğimiz için biz bunun üzerine düştük.
Süre şu an sekizde on bir olunca kapanacak. Telefon değil ha, süre süre.
Daha önce de başımıza geldiği için yakın köyümüzde bir olay.
Telefon şarjda değil arkadaşlar.
Ben onun üzerine bu olayın üzerine düştüm. Dedim ki ne bu zaten kendisini koruyamıyor, düşünemiyor. Bunu bir sonucundan boşat dedim.
Bana vallahi öyle bir tane kanal var.
En azından tek kalmaz, babası gibi dursun, benim çocuklarım yoksa diye gittik.
Aynı onun gibi yakma şeyleri yapmayın. Bana vallahi hiçbir şey yap.
Ve ben oradan dedim ki ne boşanacaksa da benim çocuklarımın velayetini versin, boşanalım, sorun bitsin.
Yorumları okurum. Bir yakma şeyleri yazarsınız.
Ama babanın hürriyeti bende kalsın değil, seninle barış.
Ben beş tane, beş tane, beş tane arkadaş, bir tanesi köyün muhtarı ve babasını yanında götürdüm. Bizzat dedim ki ne karakola vardıklarında hani sizin büyüğünüz kim, köyün büyükleri kim diye sormasınlar. Bunları ön, önlem alaraktan götürdüm zaten. Hani bilecekler yani diyecekler ne olacaksa olur hesabına.
Benden siz ne istiyorsunuz bakın. İst benden ne bir tane bir şey hani şey yani daha çok bu videolardan
Onun arkasında da köyün muhtarını götürdüm. Köy muhtarına dedim ki eğer istemiyorsa kadın sığınmaya versin İstediği zaman bizimle görüşsün.
Niye kadın kadın sığınma evine?
gelmesini istiyorsanız like atın, abone olun.
Kalmıyor abla. Bir saat aynı geri
Peki biraz buna telefon hattında e, o gece Kahramanmaraş'ta sizin yaşadığınız köyden e, alıp e, Urfa Viranşehir'e bırakan taksi.
Bir de zil tuşuna basın. Zil tuşunun nerede olduğunu biliyorsunuzdur.
Alo.
Ben biliyorum.
Alo.
Merhaba, iyi yayınlar.
Ama söylemeyeceğim sürpriz kalsın.
Merhaba, hoş geldiniz.
Belki siz biliyorsunuzdur.
Ee, şimdi hakkınızda hem Bubo'nun hem de Gülizar'ın bir iddiası var.
Bilmiyorsanız abiniz ablanız varsa sorun.
Ama o iddiadan önce e, Gülizar'ı tam olarak nereden aldınız ve takside kaç kişiydiniz? O ilk taksiden
Aa, çok güzel oldu, kırıldı.
Şimdi şöyle, aha, evet evet
önce sizi kim aradı, kim
Her taraf battı
tabii yayın yayınladım.
buldu?
battı.
Şimdi Viranşehir'e teslim ettiğim arkadaş aldı, Şahin.
Çok kızacaklar bana. Battı neyse ama sonunda temizleyeceğiz zaten.
Şahin mi aradı sizi?
Şahin aradı, dedi ki Hacılar Köyü'nden bir misafirim geldi,
Arkadaşlar bence beş tane yeter. Ben bunları iyice yapayım. beş tane yaptım.
Hı hı.
e, alır mısınız? Biz de tabii ki alırız dedik.
Ben bunları yapınca size fotoğrafını atacağım zaten. Görüşürüz diyorum.
E, ondan sonra Gülizar'ın numarasını verdi.
Eyvallah.
Hı hı.
İrtibata geçtim.
Hı hı.